Sanat ürünleri sadece ilham vermekle kalmaz. Zaman zaman bir gizem de sunar. Pek çok sanatçı çalışmalarına ilk bakışta anlaşılması güç olan küçük detaylar ekler veya yapıtları aracılığıyla bir mesaj bırakır. Şimdi hep birlikte çok bilinen eserlerinin az bilinen sırlarına bakalım. Vincent van Gogh kendisinin çizdiği bu eserinde yaralanmış sağ kulağı ile betimliyor. Gerçekte ise sanatçı sol kulağını kesmiştir. Bu çelişki Van Gogh'un otoportresini yapmak için bir ayna kullandığı belirtilerek açıklanıyor. Resim içinde resim. Pablo Picasso'nun Yaşlı Gitarist tablosuna dikkatle bakarsanız resimdeki adamın başının arkasındaki loş kadın silüetini görebilirsiniz. Chicago Sanat Enstitüsü'nden bazı araştırmacılar resmin kızılötesi ve X-ray fotoğraflarını çektikten sonra alt katmanlarda dizilmiş birkaç şekil daha olduğunu keşfetmişler. Muhtemelen sanatçı yeni tuvaller almak için yeterli parası olmadığından eskilerin üzerinde yeni resimler yapmak zorunda kalmış. Gündüz ayarlanan gece devriyesi. Rembrandt'ın ünlü tablosu Yüzbaşı Frans Banninck Cocq ve Milis Birliği veya daha iyi bilinen ismiyle Gece Devriyesi üzerinden 1947'de restorasyon sırasında kalın bir iz tabakası temizlenmiş ve tablodaki sahnenin aslında geceyi değil gündüzü yansıttığı ortaya çıkmış. Sistina Şapeli'nin anatomik kodu. İnsan beyninin resmi sadece Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı eserinde değil, Sistina Şapeli'nin başka bir freski olan Işık ve Karanlığın Ayrılmasında da görülebiliyor. Tanrı'nın boğazına bakarsanız oradaki detayın üzerine insan beyni fotoğrafı getirdiğinizde birebir yerleştiğini görebilirsiniz. Gücün sembolü. Sistina Şapeli'nde Michelangelo tarafından yapılmış Davut ve devi betimleyen bir fresk, İbranice bir harf olan Gimel'i oluşturuyor. Bu harf mistik Kabala geleneğinde gücü simgelemektedir. Rembrandt'ın şaşılığı. Margaret Livingstone ve Bevil Conway Rembrandt'ın otoportreleri üzerine çalışırken ressamın üç boyutlu görme konusunda sıkıntılar yaşadığını keşfediyorlar. Ressam bu rahatsızlığından dolayı gerçekliği 3 boyut yerine 2 boyut olarak algılıyordu. Belki de Rembrandt'ın ölümsüz eserlerinin ortaya çıkmasında bu durumu ona yardımcı olmuştur. Sevenlere intikam.
Gustav Klimt'in en ünlü portrelerinden biri olan Adele Bloch-Bauer'ın portresidir. Sanatçı bu portreleri çizmesi için Adele'in kocası Ferdinand Bloch Bauer tarafından görevlendirilmiş. Adele ve Klimt arasında bir ilişki olduğunu keşfeden Ferdinand, yüzlerce eskizden sonra ressamın kendi karısından nefret edeceğine inanmış. Gerçekten de zamanla rutine binen çizim süreci Adele ve Klimt arasındaki hislerin yatışmasına sebep olmuş. Dünyanın sonu tahmini. İtalyan araştırmacı Sabrina Sforza Galizia, Leonardo da Vinci'nin son akşam yemeği için farklı bir yorum getiriyor. Galizia'ya göre ressam bu çalışmasında 21 Mart 4006'da gerçekleşecek olan dünyanın sonuna yönelik bir tahminde bulunuyor. Bu sonuca ulaşmak için araştırmacı resmin matematiksel ve astrolojik kodlarını yorumlamış. Son akşam yemeğinin gizemleri bununla sınırlı kalmıyor. İsa'nın ve havarilerinin elleri ve masadaki ekmek somunları da bir araya geldiğinde müziksel notalar olarak okunabilecek bir bütün oluşturuyor. Denemelerde bunun kısa bir ezgi gibi duyulduğu görülmüştür. Sarılar içinde bir dünya. Vincent van Gogh neredeyse tüm eserlerinde baskın bir sarı renk kullanmıştır. Profesör Paul Wolff bunun epilepsi tedavisinin renk algısını değiştiren bir yan etkisi olarak açıklıyor. Sanatçının tüm dünyası muhtemelen bizim onun tuvallerinde gördüğümüz gibi görünüyordu. Mozart ve Masonlar. Wolfgang Amadeus Mozart'ın mason olduğu düşünülüyor. Pietro Antonio Lorenzoni tarafından çizilen çocukluk portresinde de mason sembolleri görülüyor. Saklanmış bir el, gizli toplulukta hiyerarşik bir sıralamayı temsil ediyor. John Singer Sargent, Madame X. 1884 yılında John Singer Sargent, Parisli sosyalist Emily Avengo'nun portresini çizdi. Başlangıçta elbisesinin mücevherli kayışının omzundan kaydırarak tasvir etti. Ancak sanat eseri üst sınıf toplumda skandal olarak karşılandı. Sargent ise bu olay yüzünden Londra'ya taşınmak zorunda kaldı ve kayışları yeniden çizdi. Ve son olarak Mona Lisa. Da Vinci'nin 15. yüzyıl şaheseri dünyadaki en tanınmış sanat eserlerinden biri. Ancak burada görülmeye değer yarım gülümsemeden daha fazlası vardır. Birincisi, İtalyan Rönesansı sırasında genellikle hamile kadınlar tarafından giyilen kıyafetlere resimde yer verilmiş olması. Bu göz önüne alındığında Mona Lisa'nın hamile bir kadını tasvir ettiği düşünülüyor. Ancak resimle ilgili yeni bulgular Mona Lisa'nın gözlerindeki başka bir ayrıntıyı ortaya çıkarıyor. 2011 yılında İtalyan araştırmacı Silvano Vinceti, Resimde Mona Lisa'nın gözlerinde harf ve rakamların mikroskobik olarak var olduğunu söyledi. Vincetti, Mona Lisa'nın sağ gözünün üzerinde L harfi olduğunu ve muhtemelen sanatçının adının yazdığını belirtti. Ancak sol gözünde gördüğü S harfinin ve arka plandaki 72 sayısının anlamları daha az açık. Vincetti, S'nin Sforza hanedanındaki Milan'ı yöneten bir kadına işaret edebileceğine inanıyor. Bu da resimdeki kadının uzun süredir inanıldığı gibi Lisa Gherardini olmayabileceğini gösteriyor. 72'ye gelince Vincetti sayıların hem Hristiyanlık hem de Yahudilikteki öneminden kaynaklanabileceğini savunuyor. Örneğin 7, dünyanın yaratılışı anlamına gelirken 2 sayısı erkeklerin ve kadınların ikiliklerini ifade edebiliyor.